Her şey Allah'ın iradesiyle oluyorsa benim rolüm nedir? Kıymetli kardeşlerim, dünyadaki her bir fiil ya hayırdır yani iyidir veya şerdir yani kötüdür. Cenab-ı Hak bizlere vermiş olduğu cüz'i iradeyle bizlerden hayır olanı, iyi olanı tercih etmemizi ve şer olandan yani kötü olandan da uzak durmamızı istemektedir. Yine hangi fiilin iyi, hangi fiilin kötü olduğunu Cenab-ı Hak bizlere bildirmiştir. Kıymetli kardeşlerim, hayrı isteyen Allah Celle Celaluhu'dur. Hayrı kesbeden, işleyen, o yönde karar kılan insandır. Neticede hayır olanı yaratan ise Cenab-ı Hak'tır. Şerlerde ise şerri isteyen insandır. Şerri kesbeden yani şerri istedikten sonra o yönde karar kılan yine insandır. Neticede şerri yaratan ise Allah Celle Celaluhu'dur. Netice olarak Allah bizim hayrı veya şerri tercih etmemize göre bizim fiillerimizi, amellerimizi yaratır ve neticesini ahirette bizlere ceza veya mükafat olarak verir.